Bizim Çaycuma çevre köylerde buraya geçecek bütün çoluk çocuk zehirlenmiş. Bak hastane taş döküldü ya. Zaten evde çocuklar televizyonda ee, Sağlık Bakanlığı doktorlarımız şangır şangır konuşuyor. Obezite yapıyor tavuk, obezite yapıyor. Zaten millet evlerde yediriyor çocuklarını yeterince bu tavuk etini. Ya bir de sen okulda ne veriyor bunu? Zaten millet bıktı tavuk etinden. Onun yerine barbunya veya ya nohut ver ya. Zaten millet bıktı bu tavuk etinden. Ya okulda vermesin bak çoluk çocuk bak perişan zehirlenmişler çocuklar bak. Yazıktır.
Şikayetleri ne oldu evde?
Şikayet Sağlık Bakanlığı'na selamlar. Bu tavuk etini öğrencilerde, toplumlarda, toplum yemeklerde bunu kaldırsın ha kardeşim. Bu insana yararlı bir şey değil bu. üç yaşında, beş yaşında çocuğu bana göstersinler, yürüyüşünden tavuk eti yediğini ben bilirim. Böyle yürür. Şöyle şöyle yürür. Aynen. Et tavuğu gibi, böyle et tavuğu gibi yürür. Kalçalarından, bacaklarından belli olur çocuk. Tavuk eti yiyen çocuk ha. Ya bunu, bunun faydası yok ki ya.
Mide bulantısıyla mı geldiniz siz buraya?
Yok ya. Çorbada tuzumuz olsun diyoruz ya. Ya vicdan azabı yani. Yani ben duydum, benim hanım var burada rahatsız şimdi. Tansiyonu çıkmış. Ben duydum böyle böyle. Tavuk etini kaldırsınlar piyasadan. Toplumlarda, yemeklerde, okullarda, öğrencilerde. Bir de bunlar devletten kucuman kucuman para alıyorlar. Bu yemek sahipleri firmaları. Yani, yani hükümetimizden, devletimizden kucuman kucuman paralar alıyorlar. Ondan sonra zehirlenmeler oluyor. Gitti paralar. Çocuklar da gitti. Hadi ne yapacağız? Can da gidiyor, para da gidiyor. Yazık değil mi şimdi buna? Yazık, yazık, yazık. Sağlık Bakanlığı'nın selamlar. Okullarda, Türkiye genelinde bu tavuk etini kaldırsın ha kardeşim. Bu insana yararlı bir şey değil zaten. Zaten obezite yapıyor bu. Ha, kaldırsın ha. Benim diyeceklerim bu kadar daha çok şeyler var diyecekler.
Teşekkür abi.
Ha bir şey daha çekeyim. Bak şimdi burada yok. Köpek sıkıntısı var. Yahu ne lokantalara girebiliyor, ne hastanelere girebiliyor. Mahşer yer köpek dolu arkadaş ya. Ona hayvan sevgisi var. Nerede? Git o zaman evine bak. Beni burada rahatsız etmesin. Ya, ya kemberesine basıyoruz ya.
Teşekkür ederiz abi.
Bir bakıyoruz ana, ana köpek boku. Köpek boku. Ya bunu kaldır ya arkadaş. Abi bu tarafa çekme. Burnunu kopara. Çocukları öldürüyorlar, öldürüyorlar. Yoğun bakımlarda köpeklerden millet.